Merhaba arkadaşlar, Game Ekzantrik kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim. Bugün sizinle ben Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son çatı yapımında kalmıştık arkadaşlar. Biz ikimiz e, çok uzun süreceğini bildiğimiz için bir bölümünde sadece çatı yapımıyla gelmek istemediğimizden dolayı Ömer'le beraber başladık. Ömer, nasıl oldu çatı?
Vallahi abi on numara beş yıldız.
Aynen, bence de çok güzel oldu arkadaşlar.
Ben, ben bu eve kıyamam.
Evi yaptık arkadaşlar. Bakalım, umarım siz de beğenirsiniz. Beğendiyseniz, bu arada bu kadar uğraşmamıza rağmen beğenmezseniz artık yapacak bir şey yok. Ama beğenirseniz lütfen evimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Öldürecekti beni. Bir adamı öldüremedim.
<laughs>
Beğenmeyi lütfen arkadaşlar. Buna bir deli like bekliyoruz.
Yani bir yirmi like bekliyoruz yani.
Ve şimdi arkadaşlar zaten dışını gördünüz. Tarafı böyle. Ha, evin içinde şey var, zombi var.
Abi biz içine şey koymayı unuttuk değil mi?
Neyi? Ha, bir hiç ışık koymadık.
İçine... Ha,
Aynen.
dur bizim arkada vardı ya. Fırın. Kes.
Yemekler var. Arkadaşlar evin içini bu şekilde yaptık.
Lan creeper gelmiş hemen.
Elimizde patlamasın.
Patlama.
Pat, uzaklaş, uzaklaş. Evin yanında uzaklaş.
Tamam bu sefer öldü. Tamam.
Böyle chestler falan koyduk. Burası misafir odası.
Bak, kömür var mı?
Biliyorsunuz ilk bir dakika dur.
Bende varmış.
İlk bölümde biliyorsunuz yanımızda Erdi vardı arkadaşlar.
Aynen.
Evinin odasını burayı yaptık.
Evet.
Tek kişilik.
Fak fakirin odası. Bir fakirin odası.
Bizim salonumuz burası arkadaşlar. Bir tane de masa ayarladık şuraya. Elimizdeki fazla olan malzemeleri değerlendirelim dedik.
Aynen.
Bir tane masa ayarladık. Yukarı çıkalım.
Evet, bu benim yaptığım merdiven bu arada arkadaşlar.
Aynen yapalım dedik de. Garip bir merdiven oldu. Tam evin ortasında gözüküyor. Odamız da burası arkadaşlar.
Evet.
Fakirhanemize hoş geldiniz.
Zengin odası.
Lüks, lüks evinde geniş yerde yatıyoruz yani.
<laughs> Erdi abi ise <laughs> aynı ev.
Manzara.
E, zaten yedide evde de odası da küçük. Burada da küçük.
Hadi gel. İlk önce şey mi yapalım? Madene mi gidelim? Bu arada arkadaşlar biz madende de bayağı çalıştık. Çünkü taşa çok ihtiyacımız vardı. Bir de elmas bulmak için en alt kata inmemiz lazım. Biliyoruz on birinci kata kadar inmemiz lazım. Bunun için bol miktarda çalışma yaptık. Aşağıda bayağı derin bir madenimiz var. Pek lazım. Yani öyle.
Aynen.
Şimdi e, burada şey yapacağız biz. Bu arada biz bir uyuyalım Ömer.
Tamam abi ben ben
Uyuyalım. Sen meşaleleri ayarla da. İlk önce uyuyalım, sonra meşaleleri halledelim.
tamam. Ben Erdi abinin yanına uyuyacağım.
Üst kata çıktım ben.
Hadi ben Erdi abinin fakir yerine uyuyacağım.
Fakir yatağında uyuyalım.
<laughs>
<laughs>
Yemek var mıydı?
Yemekleri aldım ben de. Al.
Var bana.
Artık elime almaz ama.
Ee, şimdi bir dakika. Nerede benim şu? Heh, şuradaymış.
Bu arada o kadar fazla malzeme yaptık ki arkadaşlar inanamazsınız ya. Hatalı yapıyoruz, bir daha baştan yapıyoruz falan. Bayağı bir uğraştırdı.
Bu. Yani şu an saat üçten beşe kadar çalıştık. Yok, altıya kadar mı?
üç saat mi dört saat mi ne sürdü işte toplam. Bir çatı yapımı o kadar sürdü arkadaşlar.
Evet.
Çünkü malzemeleri tane tane toplamak bayağı uzun sürüyor.
Taş yokmuş ya.
Bu arada Ömer gel başlayalım abi.
Aa, ben çapa yapmayı unuttum neyse. Bana bir odun lazım.
Al al çapa. Al demirden.
Oy, demir.
Demir bol var ya bende. Topladıklarımızdan kalanlar.
Hemen kazıyım böyle.
Bu arada benim bilgisayar arada sırada kasıyor. Niye anlamadım.
Olur ya, sıkıntı olmaz. Her bilgisayarda oluyordur o.
Yani çapayla mı kazıyorsun oraları? Ha yok, kömür şeyle değil mi? Arkadaş kasma da kasma.
Düşünce. Işık kalsın.
Sabit yer.
Tamam. Bu neymiş lan? Ha, kummuş bu. Bir an kil sandım.
Harbiden bu niye böyle rengi?
Aa, kilmiş lan. Aa, biz bunu tuğla yaparız. Büyük ihtimal. Vay.
Kil mi var burada? Aa, kum.
Abi killeri topla, kil.
Suyu fazla derinleştirme de Ömer. E, buraya tarla yapacağımız için abicim.
Tamam abi. Tamam, şöyle açayım. Ben şu yeri kapatayım ya. Ben de bir ee, şey varsa toprak varmış.
Tamam.
Şöyle ben kapatayım. Aa, yalnız burada maden varmış ya. Oo, demir varmış.
Nerede?
Alırım bir daha.
Altta, altta mı?
He.
Ha, orayı da ben açmıştım da sonradan gitmedim. Kapatırız dedim burayı. Gel burayı kapatalım ya.
Dur demir alayım dur. Demir bol varmış.
Oğlum yeterince demirimiz var ya. Gerek yok. Uğraşma.
Sonra sıkıntı oluyor ama abi.
Neyse gel sen yine de.
Ben geliyorum. O ses neydi?
Burayı bir düzleştirelim de. Madendeysen değişik sesler her zaman gelir. Burayı bir düzleştirelim.
Tamamdır.
Sonra ne lazım biliyor musun Ömer?
Ne lazım?
Bir çit lazım abicim. Ben sana odununu vereyim.
Çit.
Sen
Ben çit yapanını bilmiyorum ya şu yeni sürümde. Unut.
tamamdır, ben gidip yapayım. Ben ne kadar fena.
Ben şeye alıştım. bir nokta yedi.
Bu arada arkadaşlar gördüğünüz üzere hiçbir şey bilmediği için bütün her şeyi ben yaptım.
Ya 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 ya. <laughs> Şimdi bayağı bir geniş, geniş oldu.
Bir de bir tane de çit kapısı lazım.
Hmm.
Benim odunum ha, bitmemiş. Bir tane yeter ya. Neyse ya. Evet geliyorum Ömer.
Abi alan nasıl oldu?
Alana zaten biz şimdi şey yapacağız. Şuraya odun döşesek mi ya? Ne diyorsun?
Bakayım bende uzun var mıydı? Bende yok ama. Huş var.
Ben veririm. Al al huş zaten bende. Ha bende de huş var. Ve huş olmaz.
O zaman boş var ya. Öyle kalsın bence.
Toplayınca yaparız. Ee, ilk, ilk önce şey yapalım.
Bak.
Şimdi bir saniye.
Bekle. Şimdi biz yerimizi belli edelim.
Aynen sen yerini belirle.
Dur şurayı toprakla koyayım.
Yeri belirle. Ben çevresini çekmeye başlayayım.
Hmm, bak bunlar yeter aynen ya. Böyle yeter.
Biz arkadaşlar bu arada fazla uğraşmamak amacıyla, sizi de meşgul etmemek amacıyla e, yapacağımız şeyleri önceden belirleyeceğiz. Her bölümden önce. Ve o malzemeleri toplayıp öyle gireceğiz. Yani malzemeleri toplamayı size göstermeyeceğiz. Zaten hepsini biliyorsunuzdur. E, bilmedikleriniz olursa arkadaşlar yorum olarak yazıp e, bizden öğrenebilirsiniz. Bu konuda yardımcı oluruz biz size. Şuralardan toplayabilirsiniz, şuralarda bulunur gibisinden. Ona da yardımcı olmaya çalışacağız elimizde olduğunca. Yani bildiğimiz
Hmm, yeter ama abi.
kadar. Yeterse yeter yani.
Tamam. Aa şimdi iki tane demir versene bana.
Demir şöyle vereyim.
Heh, eyvallah. Oo yirmi üç tane alırım gel. Sıkıştım da oraya. <laughs> Evet.
Aldım da demirlerden bana da lazım. Hepsini attım ben.
Dur. Zaten beş tane kullanacağım ya. Sıkıntı yok.
İki istedim, beş mi kullanıyor?
<laughs> dört tane var abi. Ya git.
Sonra diyor ki niye bana bir şey vermiyorsun abi?
Dur ben chest'e koyacağım ya. Elimdeki boş şeyler var.
Yalnız benim şey yetmedi bana.
Atayım mı demiri?
Elimizdeki malzemeleri kullanmak biraz saçma olmuş.
Şimdi bana bu lazım. Şunu atın.
Bir tane granit mi topla?
Hmm.
Ee,
Kapı yapmamışsın ama.
nereye? Dur yaptım, elimde var kapı da şey yapacağım, daha bitmedi ki orası.
Hmm, tamam.
Ben bunları böyle hızlı hızlı yapıyorum o zaman.
Bu arada ben huş ağacından yaptım yarısını. Şekilli şekilli.
Kendine bir kova yapsana abi ya. Bu uzun sürecek gibi.
Ben yapmadım.
Mübarek bir yapsan. Bu ağacından olur mu abi?
Olur olur, sıkıntı.
Yok ya.
Oğlum sonra düzeltiriz, o sıkıntı değil ya. Yemek, sırf yemek için yapıyorum zaten.
Abi bir dakika dur.
Kasma sorunu acil düzelt.
Abi <laughs> ben nereden çıkacağım?
Kal orada.
Aç burayı. Aç burayı. Burayı da. Heh, ikili kapı yap.
Bir, bir tane aldım ben.
Abi bu su işi bitmez. Ben sen <laughs> yanlış koymuşsun.
Niye öyle oldu lan?
<laughs> Bilmiyorum.
Ben aldım bu arada kapıyı.
Hı. Ben mi aldım?
Yol tara yollara niye şey atıyorsun Ömer?
Ne?
Demirleri niye yollarda bırakıyorsun? Yere atmışsın demirleri.
Ne yiyorlar? Ha, ben sana vermiştim ya orada, almamışsın. Bak bak evin bizim şey var ya, bizim kat. Orada bir Spidey var. Spidey. Onun kaçından vururum.
Cidiydi ya. Bir tane daha yap. Geliyorum ben.
Kendine kova yap.
Kova nasıl yapılıyordu bunu? Hatırlamıyorum bak.
Hmm, bak şöyle yapılıyor. Üç tane demir lazım yapılması için. Ee, bir sağa koy, bir de sola koy.
Tamam tamam anladım anladım.
Anam düştüm.
Vagon yaptım ben.
Vagon ya elini aldın mı? Tamam iyi. Hmm. Bu kap bitmiyor ya. Doldur doldur bitmiyor. Mübarek su taşı mübarek.
Yalnız su bitecek ya.
Sen de senin yanlış yaptığımız bir olay var burada. Ne yapıyorsun lan?
Bilmem.
Ben su koydum, nereye gitti o su?
<laughs> Bilmiyorum. Bak şurası boş kalmış, tamam. <clears throat> Sonra su bitmiyor.
Ömer sen hep en öndekine koysana. Hep en öndekine koy. Ben gidip arkadakilere doldurayım ya.
Aynen.
Uğraşmayalım. Sen git hep en öndekine koy.
Tamam.
Anladın değil mi demek istedim?
Ha, anladım, okey okey. Sen al götür. Tamam okey.
Arada kasması var ya, ne güzel. Neyse ki oyuna sıkıntı yaratmıyor pek.
Hadi suyu al.
Ayarları bir düzeltmem lazım.
Ali topu al. Ne olur? Bilmem. Ne olur? Arkadaş ne bitmiyor ya bu? Bitmedi mi?
Numara oldu. Tamam öyle dur.
<laughs> Öyle durmasın abi. Oradan nasıl ekeceğiz?
Nasıl ek? Yok oraya ekmezsin arkadaş, ne olmuş?
Yok. Bak burayı boş bırakmışsın mesela.
Nereye? En baştan alıyorum hep ben.
Bak bu.
Başka yerden almıyorum. Yeri boş bırakmadım ki. Yani en başı doldur hep.
Bakayım. Ha oraya koy.
En başı doldur.
Bitti galiba. Ha burayı doldurayım ben. Bitti galiba.
Aynen bitti.
Hadi yapalım şu çapa işini.
Çapa bir tek sende var, bende yok. Ben senin kendiminkini sana verdim. Hep iki dakika. Bir sürü çiçek var abi.
Çıkma.
Ben zombi ne yapıyorum burada ya? Ne yapıyorum burada?
Abi biz oraya meşale koymayı unuttuk.
Her yere meşale koymayı. Evin içinde de yok.
Allah.
Dediği creeper çıkacak evin içinde, onu hep dolanacağız ortalıkta.
Gel ben sana vereyim, sen doldur abi. Ben şimdi buraya bir şey ekeceğim ya. Gel. Al atayım ben sana.
Tane tane niye atıyorsun? Bunu çıkarsana sağ taraftan hepsi.
Ah. Yarısını kendime alayım.
Ulan. Nereden vurdu beni? Katta mı? Telefon yine bir yerden ok attı.
Bu meşalenin yarısını ben buraya koyacağım.
Oha, evin içindeymiş ikisi de. Lan ne yapıyorsun oğlum sen burada? Evin içinde de. Tam yarabbim. Bırakın oğlum ya.
Hmm, şimdi benim gidip bir şey toplamam lazım, tohum. Ben de nedense hiç kastım olmuyor. Anlamadım.
Evin içinde. Ne ya? Neyse onlar. Şeker bank. Bak, evin üstünde şey var. Örümcek. Ne yapıyorsun sen?
Aynen.
Kata bir tane bile şey yapmamışız.
Ne?
Crafting table.
Meşale. Ha, koy ya. Hı. Bu tohumlar bizim işimize çok yarayacak. Bu kadar fazla tohum.
Şeyi rahatsız edeyim.
Daha doğrusu buğday.
Kiti buraya atsam. Toprağa. Lan oğlum.
Lan. Sana hayırdır kardeş.
Oğlum bu yine kapının önünde duruyor ya. Sen ne yapıyorsun burada ya? Gel uyuyalım Ömer.
Şunları koyacağım. Az kaldı.
Acil gel acil bırak. Bırak gel uyuyalım, ondan sonra yaparsın.
Tamam geleyim.
Sabah kalk.
Tamam. Ben Arda abinin yatağında uyumayacağım bu sefer. <laughs> Anam. Bu nereden çıktı ya arkadaş?
Ne yapalım?
Ah, amma uykum gelmiş. Evet.
Geleyim şeye. Bu şöyle. Gel geçelim şeyin yanına.
Şu tarlayı bitirelim abi.
He.
Az kaldı.
Tarlayı bitirip
Sen tohum toplarsan abi sevinirim.
arada yine tohum var üstünde ama bıraktım onu.
Sen hızlı hızlı, sen hızlı hızlı yap işte ee, tohum bul. Bölümümüzü kısa tutalım. Abi. Kaç tane var üzerinde?
beş
Biraz daha topla gel. on on beş tane topla gel. Tamam ya, yeter yeter gel.
altı tane oldu zaten.
<clears throat> Buyurun kapınızı açtım efendim.
Daha ölüyordum ya. Dedi bir gün açlıktan öleceğim ha. Yemeği unutuyorum. O taraf mı kaldı?
Hı. Şu başına da koysana abi. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tarlamızı yaptık. Vallahi bir dakika abi. Şuradan bir gelsene bakalım tarla nasıl duruyormuş.
Tarla çok uzaktan gözükmez oğlum.
Oo, on numara ya.
Gerçekten güzel.
Evet.
Bir sonraki bölümde bunun başına değirmen yapalım ya.
Buyurun abi.
Böyle olmuyor. Değir, değirmensiz tarla mı olur ya?
Hey ya. Bir de şey yaparız. Çiftlik.
Aynen aynen.
Evet. Bölümü bitir istersen.
Ev, ev çok güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ev ve tarlaya beğeni istiyoruz arkadaşlar. Beğenmişsiniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.